Merhaba, nasıl gidiyor? Bugün sizlerle komik bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Caps yapacağız, meme yapacağız. Dilcilerde, dilcilerle ilgili bir sürü caps meme var biliyorsunuz. Ee, onlardan arkadaşım bana attı, Begüm bana on tane falan attı. Hatta on tane atmadı, böyle kırk tane falan attı. Dedim kırk tane ne bu yuh. O yüzden on tanesini seçtik. Ee, ve meme'leri sizle okuyacağım. Ben de ilk defa görmüş olacağım. Çünkü dedim hani lütfen sen seç. Çünkü ben seçersem okumuş olacağım. Sonra hani şaşıramam, gülemem hani mantıken dedim. O yüzden çok uzatmadan videoyu başlayacağım. Komik video olsun istiyorum. Başlayalım. Size e, mimleri buraya koyarım. Yani şeyler, caps'leri, caps mi deniyor bunlar işte. Komik şeyleri buraya koyarım. Siz buradan görürsünüz. Ben de bunu okuyacağım. Öncelikle e, hırsızlık olmasın diye caps'leri aldığım Instagram sayfası Dilciler Krallığı, alta yazarım. Hani çalıntı falan olayı olmasın. O zaman ilk mimimizle başlayalım. Bakalım öğrendiğim dilde ne kadar ilerlemiş. <laughs> Gerilemiş. Bu, bu geçtiğimiz bir ay içerisinde benim Çince'ye olan, um, Çince ile olan bağım. Çünkü bakalım ne kadar ilerlemişim. Gerilemişim. Doğru. Bu ben. Bu ben. Geriledim yani. Speaking skill'lerim geriledi Çince'de. Çünkü ne yaptım? Bir aydır yattım sadece. Tamam, ikinciye bakalım hadi. Maksimum yabancı dil bilgim. Çay ocağı. Tea January. Aa. Tea January. Tea January. Tea January. <laughs> Çay ocağı. Tea January. Düşünüyorum da bir yabancı olsam ve gelsem Tea January görsem aklıma ne gelir diye düşünüyorum. Sanırım hiçbir şey gelmez. Tea January diye düşünüyorum. Tea, okay. January, hani şey düşünebilirim. Sadece Ocak ayında içilen çay olduğunu falan düşünebilirim yani. Güzelmiş Tea January. Diğer caps'imiz. Ama neden? Hani Begüm neden yaptın bunu bana? Mısırlı ekmek. Egypt bread. İyi bakın. Burada bir artı var. Egyptian de yazabilirlerdi. Egypt yazmışlar. Sonuçta aslında Mısırlı ekmek değil, bu Mısır ekmek olmuş. Egyptian olsaydı Mısırlı olurdu. Lütfen. Lütfen. Yanlış çeviri yapıyorsak iyice, iyice doğrusunu yanlışını ayırt etmeliyiz. Tabii ki e, Egypt bildiğiniz üzere hani bizim yediğimiz Mısır değil. O gidilen Mısır olan. <laughs> Ama Egypt'e gidip Egypt yemeden de gelmemezlik etmeyin. Kesinlikle Egypt'e gidip Egypt yiyin. <laughs> Corn arkadaşlar. Corn. Ama güzelmiş, beğendim. Diğer caps'imize geçelim. Denk geldiğim çeviriye bak. <laughs> Eyvallah birader. Yanlış kişileri kendim ayırt edebilirim.
Bir Harry Potter fanı olarak, bir Potterhead olarak ve bir çevirmen olarak şu an incindim. <laughs> Ama böyle komik çeviriler gerçekten çok var ya. Geçen gün yani burada bu arada şey diyordu büyük ihtimalle Pot, e, Harry Potter Malfoy'a. Ne diyordu? İşte e, teşekkür ederim ama yanlış kişileri kendim ayırt edebilirim gibi bir şey diyor. Galiba ikinci kısım doğru ama eyvallah birader kısmı tam bir yerleştirme çalışması ya. <laughs> Gerçekten eyvallah birader. Thank you brother falan. Aa, güzelmiş. Geçen ne diyordum? Evet, bir dizi izliyorum geçen gün. Söylemeyeyim şimdi çevirmenin şeyini de rencide etmek için söylemiyorum. Sadece komik buldum yani. Ki sonunda zaten aslında birazcık ben şey oldum, mahcup oldum gibi oldu. Çünkü aslında öyle bir kelime varmış. Aa, bacon kelimesi geçiyor, tamam mı çevir, dizide. Ve bacon'ı çeviride bacon yazmışlar. Yani bacon, B E Y K I N, bacon yazmışlar. Yani domuz pastırmasıdır aslında benim bildiğim. Ama bugün öğrendim. Daha sabah öğrendim ve dedim yani çok gülmüştüm bugün. Bayağı böyle eğlene eğlene haykıra haykıra gülmüştüm <laughs> bacon'a. Ama bugün öyle öğrendim ki bacon diye bir kelime borrowing'le, ödünçlemeyle Türkçe'ye geçirilmiş. Yani T D K'de gözükmüyor, baktım. Ama kullanılıyormuş. Ama bence yani çok kullanıldığını sanmıyorum yani. Bence en iyisi domuz pastırması demek. Türkçemizi koruyalım falan havalar edeceğim şimdi burada. Ama çok gülmüştüm bacon ne diye ama bacon diye geçiyormuş. Yani ödünçlemeyle alınmış. Ben olsam domuz pastırması derim ama yine de. Ama işte hani dalga geçmeyin. Sonuç sonunda son gülen siz olamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdiki mimimize geçelim. Past tense, can, could, will, would, may, might, mult. Ya ben bu kedinin olduğu bütün caps'leri görünce ister istemez gülüyorum ya. Bu kedi bana çok komik geliyor. Evet, may'in geçmişi might. Ama hiç İngilizce bilmeyen biri olsam deseler ki bana can, could oluyor, dönüşüyor. Will, would'a dönüşüyor. May de derim ki mult derim yani. Neden? Hiç İngiliz, sıfır İngilizcem olsa mult derim. Ama işte sıfır İngilizcem yok. Güzelmiş ama bu kediye zaten bayılıyorum. Bu kedi lütfen yani iletişime <laughs> geçebilir miyiz bu kediyle? Hemen diğer caps'imize geçelim. Sizin için daha hayırlıdır. Hangi bölüm okuyorsunuz? Tercümanlık. <laughs> Dil biliyor musunuz? Bu benim hayatım. Bu benim tamamen hayatım. Yok, dil bilmiyorum arkadaşlar. Aa, tercümanlık okuyorum ama dil bilmiyorum. Ben şey tercümanlığı yapıyorum. Ne tercümanlığı yapıyorum? İnsanların arasındaki duygularını tercüme ediyorum. Şimdi mesela geçen ay bir arkadaşımın e, sevgilisinin açılması lazımdı falan. Tercüme ettim. Dedim bak bak bunu demeye çalışıyor aslında. Sen yanlış anlıyorsun bak ben tercümanı falan. Yoksa dil bilmiyorum. Yani İngilizcem yok. Çincem yok. Aa. Türkçem de yok aslında. Şu an hatta dil ne? Dil yeniyor muydu? <laughs> Diğer caps'imize geçelim. Are you sleeping? Yeah, shut up. What if the past tense of William Shakespeare is would I was Shakespeare?
Allah'ım. Bu <laughs> I will I am. I ah William will I am. Would I was. Shakespeare. Shakespeare. Bunu görmemiş gibi yapalım mı? Begüm yani neden yaptın Begüm bunu bana? Neden yaptın hani Begüm, neden? Türkçe'de bilmediğimiz konuları İngilizce gramer dersi sayesinde öğrenmek. Bu doğru bu arada. Lise kaç? on birinci sınıf demişti. Lise üç. Dil sınıfına yeni geçtim. İngilizcem işte iç güveysinden hallicenin altında. <laughs> Yani kötü. Aa, öğreniyoruz yani başta. Ben Türkçe'de o zamanlar etken edilgeni daha öğrenmemiştim. Hani yani kullanıyoruz tabii de hiçbir zaman etken edilgen ne olduğunu bilmiyorduk yani sonuçta. Yani az çok biliyordum tabii de hani İngilizce'de ona karşılık geldiğini falan bilmiyordum. İngilizce'de aktif pasifi öğrendik ve etken edilgeni daha iyi anladım. Gerçekten bu gerçek bir şey bence yani. Bence böyle bir şey yani var. Diğer caps'imiz, gerçi bu caps mi? Evet, caps'im bayağı uzun bir caps'miş. İngilizce'de supercalifragilisticexpialidocious diye bir kelime var. Harika, güzel anlamda kullanılan bir sıfatmış. Kelimeyi bir metin içerisinde ilk kez gördüğümde yazarken boşluk bırakmayı unutmuş herhalde diye düşündüm. <laughs> Meğer mesele başkaymış. Evet, supercalifragilisticexpialidocious kelimesi super anlamına geliyor. Yani güzel anlamına geliyor. Bunu yerine sadece super da diyebilirsiniz. Ama herkes işte show off derdinde, herkes caka atacağım derdinde. O yüzden ben de supercalifragilisticexpialidocious demeyi, demeyi seviyorum. Çünkü neden olmasın? It was just, you know, I just can't find the word. It was like supercalifragilisticexpialidocious. Like Erasmus'nt. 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 Bu benim Hacettepe'ye girdiğimden beri Erasmus hayallerime olan şeyler gerçekten Erasmus'nt. Çünkü çok karışık ya gerçekten Erasmus olayları. Ben size çok komik bir şey anlatayım. Yani <laughs> şu an komik ama o zaman hiç komik değil. Oturup ağlamıştım yani. Okul size hiçbir bilgi vermiyor. Yani birazcık şey gibi düşünün, Survivor gibi düşünün. Evet, The Walking Dead'teymişsiniz gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ne zaman Erasmus başlıyor, ne zaman işte yandal çap baş, yani çift anadal, ha konuşamadım. Ne zaman yandal çift anadal başlıyor başlıyor hiçbir bilgi vermiyor okul size. Siz tamamen her şeyi um, günü gününe takip etmeniz gerekiyor. Ben artık o kadar psikolojim bozulmuştu bir her gün şeye giriyordum, sayfaya giriyordum. Bayağıdır girmiyorum bu arada. Kesin yine sayfayı unuttum, bulamayacağım. Her seferinde tekrar sayfayı arıyorum, bulmaya çalışıyorum. Neyse, ilk dönem işte şey varmış, Erasmus için sınavlar varmış. Ben de bilseydim başvururdum hani ikinci sınıfta, ikinci sınıf için sanırım. Gitmek isterdim yani. Ama işte <laughs> bilmiyordum. Sınav geçiyor. Sınavın üstünden iki hafta, üç hafta falan geçiyor. Yeni dönem başlayacak falan. İkinci dönem başlayacak. Ben ki ancak o zaman öğreniyorum, görüyorum falan. Sınav geçmiş, bitmiş, sonuçlar açıklanmış.
Yakında da sınav yok. İkinci sınıfta tekrar girip üçüncü sınıf için gidebileceğim falan. Hiçbir duyuru gelmedi, mail gelmedi diyorum. Böyleymiş demek. Üniversite böyle bir yermiş. Ben de sanıyorum ki işte lisede seçmeli ders seçeceğiz falan. O zaman kağıtlar gelir, bize dağıtırlar, sürekli sorarlar falan. Hiçbir şey öyle olmuyor. Her şeyi kendiniz takip etmeniz gerekiyor. Bir şeyi kaçırırsanız her şey sizin üstünüzde. Kaçırmayacaksınız. Kaçırırsanız benim gibi olursunuz. Ve zaten Erasmus olanakları ben çok olduğunu düşünmüyorum açıkçası. O yüzden bence o da zor yani. Genel olarak ne kolay ki ya. <laughs> Ne kolay. Üniversite hiçbir şey kolay değil. Onu fark ettim. Biz Caps'e okuyorduk ya. Ne oldu? Ben yine şeye sardım. Dramatik, dramatikliğe sardım. Dramaya sardım. Neyse. Onu diyordum. Erasmus olaylarını sıkı takip etmem gerekiyor. Şimdi çift anal, yandal var. Yandal yap-, yapacağım sanırım. Hiç güzel bir yandal da yok bizim bölümde. Hani İngilizce, Almanca ve Fransızca tercümanlık ve dil edebiyatı yandalları var. Ama bunun için sınava girmeniz gerekiyor. Ben Çince öğrendiğim için Almanca'ya çalışmadım. Normalde Almancadan girerdim isteseydim. Ama Çince'ye gidiyorum artık ben. O yüzden Almancayı uğurladık şimdilik. Üniversite bitesiye kadar. O yüzden sanırım bilgi ve belge yönetimi <laughs> diye bir bölümden yandal yapacağım. Çünkü sanat tarihinden yapmak istemiyorum. Çünkü işime yaramaz. Arkeoloji miydi? Yok. Başka bir bölüm var öyle. Arkeoloji ne alaka ya? Öyle bir bölüm vardı. Ondan da yapmak istemiyorum. Felsefeydi sanırım. Bilgi ve belge yönetimi yine benim işime yarayabilecek, işimde istediğim bir bölüm. Yani işime yarayabilecek bir bölüm. Ya aslında yapmam normalde. Çünkü gerçekten bölümler bence güzel değil. Hiç güzel bölümler yok Yandal'da. Ama yani o kadar üç doksan sekiz ortalama yaptım. Üzülüyorum da hani mal mısın sen bunu yaptın madem Yandal yapmayacaktın. Çünkü Yandal için ortalama gerekiyor bildiğim kadarıyla. Hatta öyle yani. Bildiğim kadarıyla değil, öyle <laughs> olması lazım. Ama diyorum hani mal mısın üç doksan sekiz ortalama yaptın. üç seksen sekiz doksan sekiz yani iki yüz doksan sekiz sonra üç seksen sekiz ortalama yaptım diyorum. Üzülüyorum. Ama boş boşuna seçmek istemiyorum. Daha bilmiyorum ne olacak, çok karışık. Neyse bak yine şeye sardık. Ee, dramaya sardık. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bu gibi videolar ister misiniz tekrar? Caps videoları ya da komik, eğlenceli böyle videolar. İstiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ya da like atarak bunu belirtebilirsiniz. Zaten bu bir belirti benim için. Ee, videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Ee, Bionluk üzerinden ya da Fiverr üzerinden bana iş isteklerinde bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.